Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Ebru Şirin. Hızlandırılmış eğitim programına bağlı olarak çalışmaktayım. Konumuz ses kirliliği. Ses kirliliğini azaltmaya yönelik çözümler üreteceğiz beraber. Bunun için ses kirliliği nedir? Önce bir bakalım. Gürültü olarak da adlandırdığımız ses kirliliği, istenmeyen, dinleyene bir anlam ifade etmeyen, rahatsız edici, düzensiz ve yüksek seslerdir. Ses kirliliği insan sağlığında ve çevre üzerinde olumsuz etkiler bırakır. Arkadaşlar, gürültüyü engelleyebiliriz. Eğer engelleyemiyorsak kulaklık gibi araçlar kullanmalıyız. İnsan sağlığına ve çevreye bu kadar zararlı olan ses kirliliğini önlemek için mutlaka önlem almalıyız. Peki ama nasıl önlem alabiliriz? Ne gibi çözümler üretebiliriz? Beraber örneklerimize bakalım. Hızlı nüfus artışına bağlı olarak artan otomobil kullanımı azaltılmalı. Toplu taşıma ya da bisiklet kullanımı özendirilmelidir. Başka bir örneğimizde ev, iş yeri, okul ve hastanelerde ses geçirmeyen camlar kullanılmalıdır arkadaşlar. Eğlence yerleri gibi ortamlarda yüksek sesle müzik çalınmamalı veya ses yalıtımı konusunda önlem alınmalıdır. Ses kirliliğine neden olan fabrika, sanayi kuruluşu, hava alanı gibi tesisler yerleşim yerlerinin dışına, şehrin dışına taşınmalıdır. Çevrede yeşil alanlar arttırılmalıdır. Seyyar satıcıların bağırarak mal satmaları yasaklanmalıdır. Arkadaşlar, ses kirliliğini önlemek için verdiğimiz birkaç örneğimiz var burada. Ne yapmalıyız? Bu şekilde ses kirliliğini önleyebiliriz. Peki biz evlerimizde nelere dikkat etmeliyiz? Hemen onlara da bir iki örnek verelim. Tabii ki yüksek sesle konuşmamalıyız. Kimseyi rahatsız etmemeliyiz, değil mi? Radyo, televizyon ve müzik aletlerinin sesini rahatsızlık vermeyecek seviyede açmalıyız. Geç saatlerde çamaşır makinesi, elektrikli süpürge gibi gürültülü çalışan araç gereçleri kullanmamalıyız. Evlerimizde de bunlara dikkat edebiliriz arkadaşlar. Kimseyi rahatsız etmemeliyiz. Biz elimizden geldiğince ses kirliliğini önleyebiliriz. Kurallara dikkat edebiliriz. Gürültü oluşturmayabiliriz. Birkaç örneğimizi verdik bu şekilde. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Hepinize kolay gelsin.